Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal yetmiş dört izleyicileri. Neredeyiz? İnkumu'ndayız. Amasra'dan kalktık, İnkumu'na geldik. Ee, evimiz orada ama e, İnkumu'nda bir farklılık var. Burada sıfır deniz var. Ve e, insanların hafta sonunda bu özellikle pandemiden sonra kurallar getirildikten sonra İnkumu plajı yazın herkes şuna alışkın. E, plajda insanlar denize giriyor. Yani şunu iddia ediyorum, sezonun ilk açıldığı günlerdeki o kalabalık şu anda plajda mevcut. Ve insanlar, çoluk çocuk burada e, belli bir yaş grubunun saat on üç ile saat dört arasında getirilen kısıtlamaya e, uygun olarak burada aileler gelmişler. E, çocuk arabalarıyla beraber plajda hepsi belli bir sosyal mesafeye uyarak, aralıklar bırakarak burada insanlarımız güneşin, temiz havanın ve kumun tadını çıkarıyor. <coughs> Kalabalık, kalabalık ama o şekilde kalabalık yok. Bunu özellikle belirteyim size. Bakın görüyorsunuz. Hemen ileride bir ailemiz var. Yaklaştırmaya çalışacağım. Pardon, geri aldık. Şöyle yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ekrana da verelim. Görüyorsunuz bu ailemizde diğer aileler arasında mesafe var. Yani burada e, kurallara uyularak, yani sosyal mesafe kurallarına uyularak insanlar plajlarda çocuklarıyla beraber e, güneşin ve temiz havanın tadını çıkarıyorlar. Ben de çocuğumla beraber, eşimle beraber İnkumu'na gelmeyi düşündüm. Çünkü uzun bir sahil şeridinde yürüyüş yapma imkanı var. E, kuma ayaklarınızı değdirme imkanı var. Ve burada korona tedbirlerinden dolayı da çocukların, belli bir yaştaki çocukların da saat on üçte yani bir ile dört arasında sokağa çıkmasına izin verildiği için ebeveynleriyle beraber e, ebeveynler de çocuklarını almışlar. Burada kumun ve güneşin, temiz havanın tadını çıkarıyorlar. Bizim bir avantajımız diyebilirim. Efendim merhabalar. İyi tatiller.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkürler.
Hava güzel. Çocuğunuzu aldınız.
Çok güzel. Tabii ki.
Bartın'dan mı?
Bartın tabii ki.
Oldu. İyi günler diliyorum.
İyi günler, sağ olun.
Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi Bartın'dan vatandaşlarımız bizim gibi buraya çocuklarını almışlar ve gelmişler. Balık tutanlar da var. Olta atmışlar. Evet. Kimi gördüm? Biraderimi, kardeşimi gördüm. O da çocuklarını almış gelmiş. Hani şey var, kurallar var. Akraba ziyaretleri yasak biliyorsunuz. Misafir kabul etmek, bunlar yasak. Ama burada kurallara uymak kaydıyla açık havada, dışarıda e, insanlar bu şekilde burada güneşleniyorlar. Bunda herhangi bir yasak yok. Sadece saat bir ile dört arasında çocuklarımız ebeveynleriyle beraber sokağa çıkabiliyorlar. Bunu özellikle belirtiyorum. dörtten sonra da bu kısıtlama başlıyor.
Yani Türkiye'nin muhtelif illerinde şu anda e, virüsle ilgili ciddi tedbirler var. Bazı Karadeniz şeridindeki bazı illerimizde e, az önce haberlerden okuduğum kadarıyla herhalde Ordu'ydu. Hastanenin yemekhaneleri dahi şu anda e, hasta kabulüne başlamış. Oralarda bazı üniteler oluşturulmaya başlamış. İş o kadar da ciddi. O yüzden tedbiri elden bırakmıyoruz. Evet, benim Junior da geliyor koşarak.
Geldiler.
Efendim kızım.
Geldiler.
Evet, maskeni takman gerekiyor kızım.
Geldiler.
Ama maskeni takman gerekiyor.
Geldiler.
Tamam. Annesi Minel maskesini takmamış. Hemen.
Çekerken çıkar.
He, ama maskesini takın. Kuralda çocuk falan büyük diye bir şey yok. Maske herkes herkes takacak. Hadi tak maskeni. Hadi.
Hadi Aras Mert geliyor bak.
Hadi. Hayır, arabada çıkarırsın. Evet.
Telefonu ver de paylaşayım.
Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz İnkumu şu anda İnkumu'nda aralıklı ve mesafeli olmak kaydıyla şöyle diyebilirim. İki e, grup. Bakın şurada elimin ucunda gördüğünüz oturan kişilerle şurada elimin ucunda gördüğünüz oturan kişilerin arasında en az yetmiş beş metre mesafe var. Ve hemen bu oturanların sağında bir balıkçımız var. elli metre mesafe var. O da bu olta atmış, balık tutuyor. Yani İnkumu plajı bir yerde Bartın'ın imdadına yetişti diyebilirim. Gerçekten burada hava almak için bir ortam var. Fakat bu da şu demek değil. Şunu unutmayın sakın. Bütün insanlar buraya gelirse İnkumu da nefes alınamaz bir yer haline gelir. Yani buradaki bu sakinliği, bunu korumamız gerekiyor. Ee, bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani şimdi böyle bir yayından sonra da şunu da istemiyoruz tabii ki. İnsanlar hemen toplansın da İnkumu'na gelsin, böyle bir şey de mümkün değil. Çünkü o zaman burada kurallar da hiçe sayılmış olacaktır. Bunu da belirtelim. Yani elimizden geldiğince mahallede oturuyorsak, önümüzde bir bahçemiz varsa ya da yeşil alanımız varsa orada insanların kendisinin bu temiz havadan faydalanması mümkün.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. İyi tatiller. Ama İnkumu plajı gerçekten üç kilometrelik bir plaj ve bu plajda insanlar burada rahatla nefes alıyorlar. Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor tatil?
İyi valla. Nefes almaya geldik. Denize bas almaya geldik.
Biz de öyle yaptık. Biz Amas'tayız ama burada üç kilometrelik bir sahil şeridi var.
Evet. Evet, evet.
Çocuklar en azından kuma ayaklarını basar dedik.
Aynen. Oynuyorlar rahat rahat. Malum ortalıkta korona var biliyorsun.
Biliyorum.
En azından bunlar bir hava almaya geldik.
Çok teşekkür ediyorum. İyi, iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi tatiller.
İyi günler.
Evet sevgili izleyenler, e, vatandaşlarımız Bartın'dan tanıdığımız insanlar. Onlar da diyorlar işte koronadan bahsediyorlar ve tedbirli olmamız gerektiğinden bahsediyorlar. E, gerçekten güzel bir gün. E, fakat kurallara uyduğumuzda bu güzel günün sonunda mutlu olarak buradan ayrılmak var. Ama kurallara uymazsak maalesef, merhabalar. Kurallara uymazsak biliyorsunuz e, hastanenin yükü çok çok artıyor. Ve Bartın şu anda, bunu daha evvelden de belirtmiştim. Bartın Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımların dolu olduğunu da söylemiştim. Bundan yaklaşık on gün önce bunu söylemiştim. Artık şu anda e, alınan tedbirler var ama yani biz kurallara uymazsak hastanenin yükünü ağırlaştıracağız ve hastanedeki yoğun bakımda yatan hastaların içerisinde doktorların tercih yapma durumuna gelmesini ne sebep olacağız. O yüzden kurallar son derece önemli. Bu kurallara uyduğumuz takdirde herhangi bir sıkıntı yok. Merhabalar, iyi tatiller. Sağ olun. Evet. İnkum'un da şemsiyelerini dahi açmışlar vatandaşlarımız. Aralıklı, özellikle bu çok çok önemli. Bakın burada vatandaşlarımıza bu kuralı şöyle yapın, yani şu mesafeyi oluşturun diyen yok. Ama vatandaşlarımız kendisi kuralı kendisi oluşturmuş ve mesafeli şekilde duruyorlar. O dikkatimi çekiyor. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız? Kaçıyorsunuz öyle böyle gördüm.
Mesafeyi yaptı ama oturmaktan dizlerimiz ağrıyor.
<laughs> Yok yok yok. O, o, o kadar da değil yani. O kadar da değil artık.
Dizim ameliyatlı da. Mecbur oturdum yan yanayız.
Yani yürüyüş yaptınız, yoruldunuz ve oturdunuz.
Evet.
Bu gayet normal bir şey.
Bir de çay olsun.
Kafelerin
Maskenizi yalnız taktığınızda sıkıntımız yok biliyorsunuz.
Bir de bir de çay olsun, bir de çay
kafelerin önüne oturtturmuyorlar. Hiç değilse buralarda oturalım.
Ama
olsun içsek dedik ama o da yok.
o da yok ama işte ma- maske lütfen sizden de rica ediyorum tabii.
Evet.
Maskemizi takalım, e, sosyal mesafeye uyalım.
Siz canlı yayın yapıyorsunuz.
Siz buradansınız.
Şu kafeyi çalıştırıyoruz. Çiçekli olan yeri.
He, burası değil mi?
Evet.
Ha.
İşte maalesef biliyorsunuz yasaklar, kurallar.
İçeri insan alamıyoruz. Kendimiz de şey yapamıyoruz. Canımız sıkılıyor. Geliyoruz buralarda oturuyoruz.
Siz de burada kalıyorsunuz değil mi?
Tabii burada kalıyoruz.
Bugün dikkatinizi çekti mi? E, plajda insanlar sosyal mesafeyi, o arayı kendileri oluşturmuş. Kimse onlara dememiş bunu.
Yok canım.
Yani insanlarımız esasında duyarlı.
Tabii ki. Tabii ki.
Duyarlı canım.
Evet.
Ama ne yapsın, duyarlı olsunlar ya. Baksana hastalık çoğaldı.
Yani
Yoksa biz tamamen kafe kapalı sandalye toplarız. Müş- Müşteri alamıyoruz, almıyoruz. Ki sağlığımız için bir an önce iyileşsin diye yani.
inşallah, inşallah.
Düzelelim diye yani. Hep bir yapacak bir şeyimiz yok yani.
Hepimizin temennisi o. Efendim çok
İnşallah düzeliriz. Ne yapalım?
çok teşekkür ediyorum. İyi tatiller.
Oldu bir şey değil. Sağlığı size de kolay
Size de iyi. Kolay gelsin. İyi
Sağ olun, sağ olun efendim.
gelsin.
günler.
İyi günler diliyorum. Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz vatandaşlar da burada hemen şu karşıda görmüş olduğunuz herhalde Doğa Kafe mi, yanındaki bir kafe daha var orada. Uyanlar Kafe var. İkisinden birisinin işletmecileri. Onlar da diyorlar ki biz şu anda kurallar gereği işletmemizi açmıyoruz ve burada oturuyoruz, güneşleniyoruz diyorlar.
Ve burada ben kimi gördüm? Ee, az önce e, Asım Soydan e, arkadaşımı gördüm. O da buradaymış. Bayağı uzun zamandan beri de İnkum'unda kalıyorum diyor. Ve buraya yerleşmeyi de düşünüyor. İşte tek sorunu var İnkumu'nun. İnkumu'nun bu yol sorunu bir halledilmiş olsa e, inanın İnkumu'nda e, on iki ay boyunca e, kalmak, konaklamak mümkün. Gördüğünüz gibi insanlarımız normal yol kenarlarında da o sandalyelerini atmışlar, oturuyorlar. E, plaj içerisinde de e, bayağı bir mesafe kuralına uyularak, hatta elli metreye yakın bir e, aralarında boşluk bırakılarak insanlarımız da burada şu anda oturuyorlar. Dip taraf da bayağı aynı şekilde kalabalık. Yürüyüş yolunda da bir hareketlilik söz konusu. Ama dediğim gibi insanlar, bakın şu çok çok önemli. E, burası jandarma bölgesi ve jandarma da burada gerekli devriyelerini atıyor, geziyor. Vatandaşlarla ilgili uyarılarını yapıyor ama vatandaşlar buna gerek kalmadan inanın bu sosyal mesafeyi ve kuralları uygula, uyguluyor. Ben ilk defa ya bunu size bunu rahatla söylüyorum. E, çünkü maskeler takılı. Çocuklara varıncaya kadar maskeler takılı. Yani burada gerçekten kurallara uyuluyor. Kardeşim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Geldiniz İnkum'una.
İlk geldik. Güzel hava bugün için. Çocuklarımızla işte dörde kadar müsaademiz var. Dörtten sonra evimize döneceğiz nasip olursa.
Eve döneceksiniz.
Evet.
İyi tatiller diyorum size.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
İyi günler. İyi günler efendim. Evet, çocuklarımız da burada. Bakın kumun üzerindeler. Onlar için gerçekten bu çok çok önemli. Çünkü ne olduğunun dahi farkında değiller. Bilmiyorlar. Yani biz, benim kızım mesela biliyor korona hastalık var diyor. Daha üç yaşına giriyor. Ama ne olduğunu bilmiyor. Yani esasında sadece isim olarak bir şeyleri öze, öğrendiği için anlatıyor bunu. İşte bu çocuklarımızın, e, biz çocukluğumuzu yaşadık. Oyunlar oynadık. Hepsi organik ve doğaldı. Teknoloji yoktu o zaman. Çocukluğumuzu gerçekten doyasıya yaşadık. Ama maalesef bizim çocuklarımız şu anda bundan mahrum. Onlar evlerine kapanmış vaziyette çocuklarımız. Ve onların bir geleceğini çaldık şu anda. Esasında bu koronavirüs çocuklarımızın da geleceğini çaldı. Çünkü eğitim yok şu anda. Eğitim durmuş vaziyette. Yani ben üzülüyorum. Onlar açısından gerçekten üzülüyorum. Çocuklarımız açısından ve bizim geleceğimiz olan çocuklar açısından çok üzülüyorum. Bu sadece bizim için değil. Tüm dünyada böyle. Fakat gelişmiş ülkelerin avantajlarından bir tanesi de internet altyapılarının çok güçlü olmasından dolayı uzaktan eğitime devam edebiliyorlar. Ancak özellikle şunu söylemek isterim. Benim şu anda evimdeki internet en az bir hafta on günden beri ben randıman alamıyorum ve devamlı kesinti ve kopma var. Ee, şimdi yirmi birinci yüzyılda e, eğitimin en çok ihtiyaç duyduğumuz, uzaktan eğitime en çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde maalesef internet altyapısı Türkiye'de çok geri ve diğer ülkelerle bu çocuklarımızın geleceği açısından, vereceğimiz eğitim açısından biz şu anda çok geride kalmış durumdayız.
Bunu da buradan ben yetkililere sesleniyorum. E, Türk Telekom'a da buradan sesleniyorum. Bartın altyapısı ile ilgili, telefon ve internet altyapısı ile ilgili acilen iyileştirme çalışmasının başlaması gerekiyor. Çünkü bu pandemi süreci böyle devam ettiği müddetçe bizler çocuklarımıza uzaktan eğitim vermek zorundayız. Ama bu eğitim maalesef bu internet altyapısıyla vermemiz mümkün değil. E, dünya devletleriyle de bu şekilde bu pandemide yarışabilmemiz için, geleceğimiz olan çocuklarımızı en iyi şekilde yetiştirebilmemiz için e, bu internet altyapısına bizim acilen ihtiyacımız var. Ve Bartın diğer illerden çok çok geride. Bunu özellikle vurguluyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın aşağıda bayanlar sandalyelerini almışlar. Aralarında mesafe var. Ben burada rahatla çıplak göze görebiliyorum. Bir, bir, bir buçuk metre civarında en azından aralarında mesafe var. Evet, İnkum'unda. İnkum'unda durum bu. İşletmeleri görüyorsunuz. Ee, bunlar da temizliklerini yapıyorlar. Bazıları paket servis. Evet, paket servis yapabiliyorlar biliyorsunuz. O da mangalını atmış orada, paketi isteyene köfte ekmek veriyor şu anda. Belli tesisler var burada. Yerler hep kapalı. Arıcılar gıda var mesela burada. Arıcılar gıda kapalı. Ee, M T T Otel var. M T T Otel şu anda kapalı. Evet, burada kimi görüyorum? Ben az önce bahsetmiştim. Asım Soydan kardeşimi görüyorum. Asımcığım merhaba.
Merhaba Halil'cim, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim Allah'a şükür. Sen de iyisin.
İyiyim vallahi. Çocukları getirdim ben.
Çok güzel bir hava. İnkum'da bu güzel gün değerlendirmek için oldukça iyi bir yer. Tabii çocuklar daha çok seviyor burayı.
Evet.
Biraz da kalabalıktan sıkılanlar için böyle havada güzel olduğu zaman kaçırılmayacak fırsat olmuş oluyor.
Az önce senden bahsettim ben yayında.
Teşekkür ederim.
Ee, Asım kardeşimi gördüm dedim. Asım Soydan dedim. O da buraya herhalde e, yerleşmeyi düşünüyor. Şu an dedim yazdan beri buradaymış dedim. Doğru değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Aynen öyle. Tabii buranın e, artıları da var, eksileri de var ama artıları bana biraz daha fazla geliyor. Çünkü e, plaj çok güzel, temiz. E, gerçekten bayağı bir belediye de buranın üzerinde duruyor. Çünkü Bartın'ın artık burası havuzu gibi. Bartın'da sıkılanlar yaz günü bütün vaktin büyük çoğunluğu yaz günü burada geçiriyorlar. Kalabalık olması tabii sayfiye yerlerine beklenen bir olay. Ama tabii şey var bir de özellikle biraz daha kafa dinlemek istiyorsanız, yalnız kalmak istiyorsanız özellikle de böyle aylarda, böyle günlerde havanın da iyi olmasıyla birlikte burası oldukça revaçta bir yer olmuş oluyor. Tabii bir de pandemili süre, bu pandemi zamanlarda biraz daha şehirden uzakta kalıp da en azından bu e, kötü günler diyelim. Hepimiz inşallah bu günler de tez zamanda biter. Eskisi gibi hür bir şekilde maskesiz dışarı çıkabiliriz. E, bu gibi günleri değerlendirmek için birazcık daha iyi bir şekilde e, buralarda e, Güzel bir gün geçirilebiliyor.
Ben dikkat ediyorum. İnsanların arasında plajda böyle oturmuşlar, ailece oturmuşlar. Ama kendi sosyal mesafelerini kimse demediği halde yüz metre, elli metre mesafeli aralıklı oturuyorlar.
Korktuk, hepimiz korktuk. Tüm dünya korktu. Tabii yapmak zorundayız artık. Yani ben şimdi görüyorum insanlar gerçekten artık söylemeden bile biliyorsunuz. Eee, Bartın'da da olsun, Amasya'da da olsun sürekli anons yapılıyordu. Artık o anonslara bile gerek kalmadan, tabii yapılsın yine de, gerek kalmadan artık kendiliğinden bu, eee, dürtü gelişti bizde. Çünkü ölümleri görüyoruz, haberleri izliyoruz. Dolayısıyla burada da aynen diğer ülkelerde de olduğu gibi artık o safhayı geçtik bence. Eee, bir de şey tabii, eee, insanlar, eee, bir müddet sonra adapte oluyor. Şimdi haberlerde de kötü o kötü ölümleri de duydukça tabii insanlar artık mecburen bir şeyler yapması gerektiğini anlıyor.
Yani.
İnşallah en kısa zamanda bu işin çözümünü kavuşturur. Biz de eskisi gibi bir şekilde çıkarız yani.
İnşallah. Asımcığım ben senin terini soğutmayayım.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Sen e, bisikletle spor yapıyorsun.
Spor yapıyorum, evet. Ee, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hoşça kal.
Selamlar.
Hoşça kal. Sen de.
Görüşmek üzere. Merhabalar. Merhaba. Sen de geziyorsun, dolaşıyorsun.
Ne yapalım abi?
Görüşürüz. Evet sevgili izleyenler. Merhabalar. Merhabalar. Sevgili izleyenler, hep tanıdık insanlar, tanıdık simalar ve İnkum'unda hatta e, Ras abinin dediği gibi haycan, yani orada bir kurt köpeğimiz var. O onlara hayvan demiyor, haycan diyor. Evet, haycanların da alanlar gelmiş. Ee, burada bir kurt köpeği de görüyorum. Ee, ufak fino köpekleri var. Vatandaşlar almışlar, yanlarına getirmişler. Ve onlara da hava aldırıyorlar. Çünkü onların da ihtiyacı var en az bizim gibi. Ve İnkumu'nun tepesinde bir şey gördüm. Onu da ben size özellikle belirtmek istiyorum. Ee, tam İnkumu'nun tepeye gelirken yol boyunca e, su kaplarının olduğunu gördüm. E, demir çakılmış ve su kaplarıyla yemek kapları koyulmuş. Yukarıda köpeklere e, bunu kim yaptı bilmiyorum ama e, o canları da düşünmüşler yukarıda ve hayvanlar için, daha doğrusu haycanlar için e, orada e, yiyecek ve su kapları var. E, kim yaptıysa Allah razı olsun, onlara teşekkür borç biliyorum. Çünkü önümüz kış biliyorsunuz. Ve sokak hayvanlarımız, haycanlarımız, onlar da mağdurlar. Bakın bir tanesi de geliyor, karşıdan doğru geliyor. İşte bu su isteyemiyor, bu hayvan su isteyemiyor ama işte o su kabını koyarsanız, gördüğünüz gibi bakın, önüne bir kap yemek koyarsanız onlar bunu yiyorlar. Ama dediğim gibi dilleri yok. Bir şeyler isteyemiyorlar sizden. Ve İnkumu'nda da yazın yoğunluk olmuyor. Kalabalık insanlar kalmadığı için burada, yoğunluk olmadığı için o haycanlar da mağdur oluyorlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi de şu anda burada karşıdaki kurt kurt köpeğini görmüş ve burada o da yatıyor.
Ama e, Amasra'daki köpek e, yoğunluğu burada maalesef yok. Çünkü Amasra'da yüzlerce köpek var. Yani Kaleşah'ta dahil edersek bunun içerisine yedi yüz elli sekiz yüz civarında köpek var. Amasra'da bir hayli fazla sayı tabii. Bakmak da zor oluyor. Hayvanseverler de e, yardım ediyor ama onların da imkanları ve güçleri bir yere kadar diyorum. Evet, Amasra'nın ortasında, şey, İnkum'un ortasından başladık. Jandarmaya yakın bir bölgeden başladık yayına. Ve buradan e, dibe kadar geldik şu anda. Dediğim gibi jandarmanın çok sıkı kontrolüne gerek burada kalmamış. Bunu açıkça söyleyebilirim size. Jandarma belli noktalarda devriyesini atıyor, geziyor ama inanın gerek kalmamış. Asayiş yönünden belki e, şey yapabilir, kontrollerini yapabilir. Maske konusunda inanın burada gördüğüm e, bugün beni hayret ettirdi. Herkes maskesini takmış. Yani maskesiz insan yok. Mesafe kurallarına uyuluyor. Sosyal mesafeye. Artık hijyen kendi e, sorunları. Evlerine gittiklerinde ellerini yıkıyorlarsa, yüzlerini yıkıyorlarsa, e, duşlarını alıyorlarsa onların bileceği iş. Ama o iki madde burada uygulanıyor. Yani maskeyle sosyal mesafe burada harfiyen uygulanıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafta da bir e, yoğunluk var, hareketlik var. Fakat bu yoğunluk e, sosyal mesafe kuralları hiçe sayılan bir yoğunluk değil. Burada insanlar kurallara uyuyor. Bunu tekrar tekrar rahatlıkla söyleyebilirim. En büyük sıkıntımız buydu Bartın'da. Bakın karşıda bir hanımefendi. Gördüğünüz gibi etrafında kimse yok. Maskesini belki takmayabilirdi ama o dahi orada maskesini takmış. Tek başına olmasına rağmen, etrafında kimse olmamasına rağmen bu kurala harfiyen uyuyor. Daha önceki yayınlarımızda en büyük sıkıntımız buydu. Sosyal mesafe kurallarına ve özellikle maskeye uyulmadığını biz devamlı haberleştiriyorduk. Canlı yayınlarımda, canlı yayınlarımda bunları paylaşıyordum. Ama gördüğünüz gibi bakın ileriden bir aile geliyor. Ve bayağı uzakta. Benim e, görüp de takmadılar o maskeyi ve ben özellikle dikkat ettim onlara. E, maskeleri yüzlerindeydi. E, özellikle çocuklara da dikkat edin. Çocuklarda da maske var. Yani bu söylemeyle olacak bir şey değil işte. Bu insanlar kurala kendisi uyuyor. Bu çok çok önemli. Merhabalar, iyi tatiller. Evet, bakın gördünüz çocukların daha yüzlerinde maske var. Burada önemli olan insan olgusu.
İnsanlarımız kurala uyarsa her şey dört dörtlük. Merhabalar. Merhaba. Ama işte sorun şu. Bu çöp olmuyor. Bu çöp, çöp atmışlar değil mi? Yani bu çöp olmuyor. Birileri atmış oraya. Yatağına varıncaya kadar bırakmışlar. Ben kimdir bilmiyorum. Bu sorumsuzluk kimin eseridir onu da bilemiyorum ama ama buradan e, belki bu saatlerde yeni atıldı ama akşam üzerine büyük ihtimalle e, çöp arabaları gelip alacaktır bunu. Çünkü çöp arabaları her saat burada dolaşacak hali yok. Günün belli saatlerinde bunu yapıyorlar. E, çöp toplama yapıyorlar. Onlar da bunu görüp alacaktır diyorum ama çirkin bir görüntü. Bunu atan kişinin de buraya bunu bu şekilde değil de çöplerin toplandığı saatte bunu getirmesi bence daha mantıklıydı. Evet, Amasra'da şu an e, İnkum'unda zabıta ekiplerimiz de burada. Bartın Belediyesi'ne e, bağlı zabıta ekipleri de burada geziyor, dolaşıyor. Onlar da kendilerince kendi kısımdan ilgilendiren e, bölümlerde kontrollerini yapıyorlar. <coughs> Açık olan iş yerleri onları da ilgilendiriyor. Sadece jandarma yapmıyor. Gençler, helal olsun size, kurallara uyuyoruz. Maskeler yerinde. Evet. Çocuklarımızı da görüyorsunuz burada. Çocuklarımız da parka gelmişler. Onlar da bu güneşli havadan, bu temiz havadan burada parkta nasiplerini alıyorlar. Dedim ya, onların çocukluğunu ve gelecekleri, çocukluklarını yaşattıramadık onlara. Yaklaşık bir yıl oluyor işte, bir yıl dolmak üzere. Bir yıldır bir e, kısıtlamalı bir hayat sürüyorlar onlar da. İnşallah bu virüs bitecek, onlar da rahata kavuşacak diyorum. Beyler, spor yapıyoruz. Hem de mesafeli, mesafeli yapıyoruz. Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. Gördüğünüz gibi burada insanlar buraya geldiler. Biz e, hanımefendiyle e, trafik ışıklarına karşılaşmıştık değil mi?
Aa, evet.
Evet, şeyde, Çatmaca'da.
Ben gözlüğümü arıyordum.
Hı hı.
O yüzden siz ne dediniz anlamadım.
Biz sağa dönecektik. Sol şeride girdik yanlışlıkla.
Evet. Ay, anladım.
Önünüze kırarım ve kaza yapabiliriz ihtimaliyle onun için sordum size.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de geldiniz.
Ben de telaşlıydım. Gözlüğümü kaybettim. Arıyordum böyle falan.
<laughs>
O yüzden dedi ki yeğenim, yenge bir şey söylüyorlar dedi. Öylelik gördüm.
Yani siz doğru gidecek olursunuz, düz gidersiniz, ben sağa kırarım önünüze, kaza olur düşüncesiyle size sorma ihtiyacı hissettik.
Evet, doğru ama. Çok mantıklı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Size iyi tatiller diliyorum.
Sağ olun. Size de sağ olun.
İyi günler, iyi günler efendim. Evet sevgili izleyenler, Bartın'dan gelirken hanımefendi ve ailesiyle biz bir trafik ışığında durmuştuk. Ben son anda sol şeride girmiştim ama daha sonra sağa dönmemiz gerekti. Ve ben hanımefendiye sormak zorundaydım. Direkt mi gideceksiniz, sağa mı döneceksiniz? Çünkü ben sağa girip de önüne direksiyon kırarsam kaza yapacağımız ihtimali söz konusuydu. Hanımefendi de sağ olsun ben de sağa döneceğim diye işaret etti bize. Ve olası bir kazanın önüne geçmiş olduk.
Evet, bakın görüyorsunuz gruplar halinde insanlar oturuyor ve bu gruplar halinde oturan insanlarımız sosyal mesafeyi korumuş oluyor ve aileleriyle beraberler. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani her grup kendi içerisinde bir hücre şeklinde ve ailesiyle beraber ve birbirleriyle temasları yok. Biz de aynı şekilde geldik buraya. Ben de çocuklarımla beraber geldim ve sosyal mesafeye ve burada maske kuralına uyulması beni son derece memnun etti. Çünkü hiçbir yaptırım yok yani. Burada kimse gelip de maskeni tak demiyor. Ama insanlar burada kurallara kendileri harfiyen uyuyorlar. Evet, plajı görüyorsunuz. Yazın burası denize giren insanlarla doludur. Ama bugün çocuklarıyla beraber buraya gelen aileler e, aralarındaki mesafeyi kendileri oluşturmuşlar. Yani otokontrol şeklinde olmuş bu. Kendiliğinden oluşmuş bu. Ve burada gerçekten güzel bir tablo var. Ve ben ortadan jandarmanın olduğu bölgeden yayına başladım. Ve bu tarafa kadar geldim. Şu an kaç dakika sürmüş? yirmi beş dakikadır canlı yayındayız. yirmi beş dakikalık bir yayın yaptık sizlerle. Ben e, teras otelin olduğu yere kadar gideceğim. Yayınımı da e, İnkumu'nun sembolü haline gelmiş olan buradaki ağaçlı kayamız var. Bu kayayla yayınımı bitireceğim. Merhaba, iyi tatiller. Afiyet olsun. Çaylar güzel. <laughs> Evet, insanlar termosla çaylarını getirmişler. Kendi çaylarını burada kendileri hazırlıyorlar ve içiyorlar. Kolay gelsin. Evet, yayının sonuna geldim. İnkumu'nun da sonuna geldim. Yayının da sonuna geldim. Ama ben yine yayının ortalarında bahsetmiş olduğum o şeyden yine bahsedeceğim size. Çocuklarımız, yani geleceğimiz olan çocuklar. O geleceğimiz olan çocukları geleceğimize emanet edeceksek bu internet altyapımızla ilgili gerekli çalışmayı yapmak zorundayız. Bunu özellikle vurguluyorum. Çünkü böyle bir planlama gerekiyor. Bartın'da çünkü internet altyapısı neredeyse yok denecek kadar kötü. Berbat bir durumda. Ve çocuklarımız uzaktan eğitim alıyorlar. Ve bu eğitimi alabilmeleri, sağlıklı bir eğitim alabilmeleri internet altyapısından geçiyor. Bunu özellikle vurguluyorum. Çünkü onların geleceği bizim elimizde ama bizim geleceğimiz de onların elinde. Çünkü biz onlara teslim edeceğiz. Geleceği tayin edecek kuşak onlar. O kuşağa burada en iyi hizmeti verirsek, eğitimin kalitesini uzaktan da olsa en iyi hallere getirirsek biz ülke olarak kendi geleceğimizi bir nebze şekillendirmiş olacağız diye düşünüyorum.
Evet sevgili izleyenler, bugün hafta sonu cumartesi ve Amasya'dan ben kalktım. İnkumu'na geldim. Ailemle beraber geldim. Benim gibi düşünen e, yüzlerce insan varmış. Onlar da buraya gelmişler. Ben güneşi karşıma aldım. Ters açı yapacağım. E, buradaki insanların bir özelliği var. Ben bu özellikle buna çok dikkat çekmek istiyorum. Burada ne jandarma ne başka bir kolluk kuvveti bu insanlara şunu dememiş. Siz belli hücreler halinde aranızda otuz kırk metre, elli metre, yerine göre yüz metre mesafeler bırakarak oturun dememiş. Bu insanlar bunu kendileri burada belirlemiş. Burada kendiliğinden gelişmiş ama güzel bir şey var. Çünkü buradaki insanlar maske ve mesafe kuralına dört dörtlük uymuşlar. Ben şunu söylemek isterim. Ee, bazı şeyler yaptırımda olmuyor. İnsanların eğitimiyle oluyor. İnsanlar gerçek kendisi eğitimliyse kuralları kendisi zaten oluşturuyor. Evet sevgili izleyenler, bir başka konuda, bir başka yerde, bir başka konukla tekrar sizlerle birlikte olabilmek umuduyla şimdilik hoşça kalın.